Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar totalde 5 adet garanti efsanevi açacağız. Star yolunda, pardon burası Star yolu mu oluyordu? BRAWL Pass yolu diyelim biz buraya. Buradaki efsanevilerini biriktiren bazı takipçilerimiz var ve bizim de yedek hesabımız. Şimdi Ayşo bir isim seçecek. Ben bir isim seçeceğim. Bakalım kim hangi efsaneviden daha şanslı çıkacak gülüm.
Aşkım hemen seçime geçelim. Kankiler like'ını attıysa ve kanalımıza abone olduysa çünkü bunu da ben kazanacağım.
Tamam, bu bizim yedek hesaplarımızdan biri gülüm benim. Buradaki efsanevi senin mi olsun benim mi? Yazı turu atalım mı?
Yok, senin olabilir.
Tamam, bu efsanevi benimse bir sonraki senin gülüm. Hızlı hızlı açıyoruz arkadaşlar. Efsaneviye gelene kadar. Öncesindeki star hediyelerini de açacağız tabii ki. Ne oldu? Bundan bir şey gelmedi. 43 süper ender. Gelmesin kardeşim zaten.
Totalde 5 tane efsanevi açacağız aşkım.
Aynen. 5'i garanti. Bakalım kim daha şanslı olacak? İşte bu gizemli.
Oy keşke bunu mu seçseydim?
Hadi. Hadi oğlum, ne verdin? Karl'ın alkışı hiç sevmem. Allah cezasını vermesin. Moral bozmak yok. Can sıkmaya hiç gerek yok. Zaten biz buralardan hiçbir şey beklemiyorduk. Amacımız asıl efsanevi burası. Şimdi buradan karakter çıkartmak mı mesele?
Evet aşkım ve bu senin.
Mesele karakter çıkartmaksa üstüme yok arkadaşlar. Bakın şimdi iyi seyredin. Ne hiper şarjı ne yıldız gücü.
Sen çıkarsan çıkarsan ayı gücü çıkartırsın.
Geldi. Seyret yıldız gücü sert iniş. Edgar'ın.
<laughs>
Evet, ben şanssız oldum arkadaşlar.
Ben ne dedim?
Problem yok. Moral bozmaya gerek yok. Şurada da belki hiçbir şey çıkmayacak. Hadi bir sonraki hesaba geçelim. Şimdi bir sonraki hesabımızdayız. Geçenlerde hatırlıyorsanız bu Rüzgar kardeşimize Willow karakterini çıkartmıştık. Çocuk gaza geldi. Dedi ki abi dedi size çok güveniyorum. Siz bana yine bir efsaneli ya da gizemli bir karakter çıkarabilirsiniz. Şimdi Ayşe Reis'de aynen Ayşe'nin seçimi olduğu için bakalım Ayşe'nin seçiminden bu kardeşimize bir şey çıkarabilecek miyiz?
Seçimi. Tabii ki de çıkacak.
Göreceğiz. Göreceğiz gülüm benim.
Göreceğiz.
Ben hiç sanmıyorum.
Ben şanslıyım bugün.
Görüyorsunuz. Bir tane efsanevisi var arkadaşlar.
Geldi o karakter.
Sallıyorum.
Devam et.
Karakter emin misin?
Eminim. Ya da çok güzel bir kostüm.
Son kararım mı?
Eminim.
İçinden geçen karakterin ismini söylesene.
Amber olur, Crow olur, Leon olur. Hepsi olur ama Amber ya da Kit istiyorum.
<laughs> Aa, ne la bu? Miko'nun hiper şarjı çıktı.
Bir dakika. Bu vardı herhalde bu karakter.
Tamam, demek ki bu çocukta varmış o karakter gülüm.
Var mı?
Ne alakası var? Sanki sen çıkartmışsın. Çocuk daha öncesinde çıkartmış.
Hiper şarjını çıkarttım. Daha ne olsun?
Olsun. İkimiz de şu an berabereyiz ya. Kimse kazanmadı.
Kazanmadık.
Şimdi geldik bir sonraki efsanevi hesabımıza. Hemen geçişimizi yapıyoruz. Şimdi benim Yiğit kardeşim bana güvensin. Abisi ona şimdi öyle bir şey çıkaracak ki bak şimdiden boğayı çıkardı bile. Görüyorsun reis.
Sen mi çıkarttın aşkım?
Ben çıkarttım tabii. Şu an hesap kimin elinde? Kimin parmakları arasında bu?
Boş yapma. Efsaneviden çıkartan dedik.
Tamam efsaneviden çıkartan dedik de. Hadi oğlum ver bir şey, senden az yapma be. Gelmiyor ki. Bak bunu da açtım. Neler yapıyorsun GEBLO?
Reis hiç saymam bunları, kusura bakma.
Niye saymazsın?
Ya gene gitti Karla aldı.
Aa hiçbir şey gelmiyor şaka maka. Neyse garanti efsanevisi var zaten ya. Karlı da açtı. Neler yapıyor GEBLO?
Hiçbirini saymıyorum arkadaşlar. Çünkü önemli olan efsaneviden ne çıkartacağımız.
Yani önemli olan efsanevi de. Yine en azından. Hadi oğlum bir tane dönüş lan ya. Ne kadar saçmasın.
Harbiden saçmasın ha.
Dönüşmedi reis. Demek ki bir talihsizlik var.
Dönüşmesini istemiyorum ben zaten. Çünkü bu senin şansın var.
Arkadaşlar problem yok. Bizim amacımız zaten buralardan bir şey çıkartmak değildi. Bizim amacımız belli. Asıl olay burada iki efsanevi de bitiyor. Şunları bir toplayalım da.
Şimdi sen inanıyor musun karakter çıkartacağına yavrum?
İnanıyorum reis. O efsaneviden ben bu karakteri aldım. Yiğit kardeşim şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Leon karakteri çıkaracağım sana.
Leon mu?
Bak görürsün.
Nerede? Sen Leon çıkart. Ben de şuraya dişimi bırakırım.
Bak çıkarırsam ama.
Bak senin o bırakmadığın dişi çıkartıp bırakırım.
Tamam arkadaşlarla sadece seyredin.
Ama Leon bak.
Tamam Leon. İçime doğdu neden bilmiyorum ama bu efsaneviden o Leon geliyor. Ya da Amber mi gelse? Ne geliyorsa gelsin ama geldi. Max'in kostümü.
Ay.
Oo yo savaşçı.
Çok iyi.
Max yoktu, savaşçı geldi.
Oy.
Kostüm değilmiş. <laughs> Evet.
Şaka mı? Max'i buradan aldım.
Kardeşimizin ilk gizemli karakterini çıkardım. Ne oldu reis?
Çok iyi. Şu an öne geçtin.
Şu an 1-0 öndeyim arkadaşlar.
Tamam. Daha aşkım ben ikincimi açmadım. Büyük konuşma.
Hadi bir sonraki hesaba geçelim. Geldik Samet'in hesabına. Burada da Ayşe Reis'in şansı. Bakalım yaver gidecek mi?
Şimdi bu Crow'u çıkartmıştık bu hesaba daha önce. Niye bir ikinci efsanevi gelmesin kardeşimize?
Evet. Acaba aynen öyle. Gelebilir ihtimalle halinde.
Şimdi ben Gizemli'den Max'ten iyi bir şey çıkartırsam, üstüne bir de ya da efsanevi bir karakter çıkartırsam kazanan benim, doğru mu?
Hı. Doğru. Doğru da.
Bak ben de açıyorum bunları. Ne var yani bunları açmakta?
Bunlar gelin bedava saymıyoruz demedik mi?
Saymıyoruz dedik de sen sayıyordun ya.
Ben de esprisine sayıyordum gülüm ama efsaneviden önce de bir tane şöyle güzel bir şey yakalasak güzel olurdu ya. Fena olmazdı. Neyse.
Yok, ben bütün umudumu buraya bağladım. Geldi o karakter.
Ne istiyorsun ne?
Kit'i yolla.
Kit mi?
Amber'i yolla. Kit, Amber, Sandy olur.
Ay şöyle çok rüya görüyor arkadaşlar.
Yolla.
Rüyasında efsaneviden karakter çıkardı inanıyor.
Yok gelecek ya. Karakter hissediyorum. Reis hissediyorum.
Gelmeyecek. Yıldız gücü geldi. Hatta
Olabilir. Kral'ı çıkartmıştık. Bir de yıldız gücünü çıkarttım üstüne. Neden olmasın?
Bravo yıldız gücü çıktı.
Moralim bozuk.
Saçmalık ya. Vallahi tamamıyla saçmalık, cidden benim de moralim bozuldu. Arkadaşlar bir sonraki efsanemize geçelim. Şimdi geldik Zurna'nın Zırtinyo dediği yere. Gülüm benim. Direktmen şöyle ben bunları alayım. Çocuğun karakterlerini açayım hızlıca.
Şimdi totalde 5 tane olduğu için sen 3 olmuş olacaksın. Bu ikimizin şansı mı olsa?
Ben sana bir tane daha bulurum reis. İkimizin şansı falan yok. Bir tane daha efsanevili hesap buluruz herhalde. Bulunur. Hadi oğlum, dönüştüm mü? Dönüşmedi.
Ya niye bilmiyorum ama bu hesaba var ya efsane bir karakter gelecek gibi hissediyorum ve çok korkuyorum.
Peki. Oy! Çok iyi. Zırt diye basıyorum. Barley'in kostümü.
Barley ya da kendisi kostümüymüş.
Yok, kostüm geldi. Dandik bir Barley.
Ya bu Barley'den çektiğimiz nedir ya bizim?
Oğlum ver bir tane karakter be. Neyse geldik asıl mevzuya. Mevzu burada arkadaşlar. Bu asıl efsaneviden önce bir tane daha efsanevi yakalamamız lazım. Bu ne ya? Geç la buraya. Hadi oğlum. Moral bozmak yok.
Sence yakalayacak mısın?
Bence yakalayacağız. Bu niye buraya gidip geri duruyor ya? Bak şimdi.
Ama sen şu an şanslısın. Kaça kadar burayı da açacaksın?
Eyli. Ala ula da. Ala ula ambuleyli.
666.
Şansı yok bugün.
Bilmiyorum, bu hesaba gelecek abi. Efsanevi bir karakter gelecek.
İnşallah. Bekliyoruz yani merakla, heyecanla. Ben en fazla ben çıkartmış olacağım bu gidişle.
Sen zaten Max'i çıkarttın. Daha ne olsun gizemli karakter.
Hadi ama oğlum ya. Siz de bir şey verin. Zaten efsanevi garanti.
Garanti de yıldız gücü de gelebilir.
Dönüş. Zınk. Allah ceza. Aa!
Bir dakika.
Ha, Rak Yıldızı koltuğun kostümü geldi ya. Arada sırada çıkıyor.
Olsun, kostüm aldık.
Herkese çıkan bir karakter, kostüm.
Ender'den dönüşmüyor, farkında mısın bir şeye?
Farkındayım. İşte o şans nasıl kırılacak bilmiyorum. En azından belki efsanevi için bir şans doğuyordur gülüm. Vermiyor, vermiyor. Sonunda belki bir şey verebilir.
Yani ben öyle hissediyorum. Verecek gibi ama inşallah verir. Yani bu oyunun işi de belli olmuyor. Baksana Ender dışında bir şey çıkmıyor. Sinirlerim bozuldu lan, dönüş.
Vallahi lan bu ne oğlum? Naz yapıyor ya.
İki kere üç kere bir dönüş ya.
Aa harbiden. Yakaladık mı ama tam yakalayacağız ben sana diyeyim.
Şaka.
Ama yakalayamazsak da.
Bence var ya çok güzel büyük bir şey alacağız.
O! Gel.
Oy.
O karakter gel. Gel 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 gel. Oyuncu simgesi A.
Gelme.
A ne oğlum ya?
Bir de a ne ya?
Acaba Amber'in altı mı?
Olabilir.
Efsaneviden yoksa Amber mi gelecek?
Ya var ya o gelse reis harbiden.
Çok imkansız bir şey olur öyle bir şey olsa. Yani YouTube tarihinde, Brawl Stars tarihinde bir ilk gerçekleşmiş olur. Aa!
Elmasla aç.
Elmas açacağım da yine açamayız. 2 elmas, 10 elmasımız eksik. Arkadaşlar 10 elmas yüzüne 30'a bassak 49'a getireceğiz. 50 olmayacak. Bunu artık başka zaman yaparız. Ücretsiz de bunun bir şeyleri. Aa bak burada da var gülüm.
Oy.
Bari buradan bir tane efsanevi yakalamamız lazım.
Elmas çıkmaz değil mi buralardan?
Elmas çıkmıyor ki.
Harbiden 10 elmasla açamıyoruz. Şaka gibi.
Sağlık olsun, sağlık olsun. Yarını bekleriz biz de açmak için. Şöyle hızlı hızlı basalım. Ver kardeşim bir şey şu gariban kardeşimize. Vermiyor musun?
Harbiden ver, efsanevi de açamadık zaten.
Ayıp ediyorsun gerçekten. Moralimizi bozuyorsun. Bozmaya devam ediyorsun. Totem motem bak istemiyorum.
Çok bozuyorsun.
Aa geldi. Ne geldi? Rosa geldi.
Rosa.
Ne yapalım Rosa'ya kardeşim? Bize efsanevi ver be.
Harbiden ne yapalım ya?
Bitti.
Gizemli de olur. Bitti mi?
Bitti reis. Neyse arkadaşlar hemen yarına edelim, görevleri gelsin. Biz şu BRAWL Pass görevini yapıp 50'ye getirelim bunu. Efsanevi açalım. Geliyoruz.
Bu bizi bu kadar bekletti aşkım. Bence çıkacak.
İnşallah. Evet arkadaşlar ertesi güne geldik. Günlük görevlerini yapıp direkt ben efsanevi açıyoruz. Şu anda ben öndeydim değil mi reis?
Yo, kim demiş?
Ben Max'i çıkartmıştım reis. Tabii öndeydim. Bu kimin şansınaydı? Benim mi senin mi?
Benim olmasın. İlkleri sevmem.
Tamam arkadaşlar. Bu benim şansım olsun. Bir tane daha hesap var. Onda da efsanevi açacağız. Bakalım ne çıkacak. Ben bundan güzel bir karakter hissediyorum. Haydi oğlum gel.
Al sana karakter.
Şaka mısın oğlum sen?
İyi ki bunu seçmemişim oley.
Allah beni davul etmesin. Kafayı yiyeceğim. Amanın dolandırıldık lan.
Kostüm bile çıkartamadın.
Para gitti la, dolandırıldık lan. Neyse.
Hadi reis benimkine. Ben var ya şimdi nasıl karakter çıkartıyorum. Zınk zık zınk zık. İzleyin arkadaşlar.
Göreceğiz.
Kesin bir karakter çıkartmam lazım. Yoksa sen kazanacaksın.
İşte. O yüzden reis önce senin şuradaki bir star hediyen var. Onu açıyorum. Hiçbir şey gelmedi. Daha sonrasında şansı kırdıktan sonra burada biraz star hediyeleri birikmiş.
Şansı kırdık.
Yine şansı kırdık değil mi aşkım?
Evet. 50'ye kadar şansı kırıyorum.
Hala şans kırılıyor. Ender'den Ender'e dönüşüyor. Saçmalık. Cidden çok garip. Ve
Var ya çok güzel bir karakter geliyor. İyi seyret. Sadece seyret.
efsanevi geldi. Bu 6. efsanevimiz arkadaşlar. Sadece bir tane karakter mi alabildik?
Geldi geldi karakter geldi. Rahat ol.
Hadi bakalım inşallah geldi. Ne geldi? Kostüm.
Piper.
Yo, Piper açık değilmiş. Piper çıkıyor.
Ama seninki gizemliydi. Benimki destansı, yine kaybetti.
Kaybeden Ayşe Reis olur.
Bir dakika aşkım.
Ney?
Yani 5 tane kardeşimize efsanevi açtık. Okey bir şey yani ben çıkartamadım. O yüzden 5 tane de ben biriktirdim. Onları da mı açsan?
Hadi açayım gelin bakalım onlardan ne çıkacak. Oy gülüm 7'ymiş ne 5'i?
Aşkım ben yapmışım vallahi görevleri. Helal olsun bana.
Sana şimdi var ya bak ne çıkarıyorum, iyi seyret. Kimseye çıkmadı. Kimseye çıkmayan karakteri Ayşe Reis'e çıkartacağım. İyi seyredin.
Sen 7 tane de hiçbir şey çıkartama da ben sana ne yapıyorum bak.
Gülüm çıkmıyor. Ne yapacağım?
Lan ne oldu? Ya ben kendim niye açmadım? Ben niye bu hataya düşüyorum ki? Ben niye böyle yapıyorum ki arkadaş?
Ama aşkım senin hesabın şanssızsa.
Aa, baksana.
Aa, dönüşmüyor harbiden.
7 tane ne zorluklarla yaptım.
Geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun.
Şaka gibi.
Çok üzüldüm. Sağlık olsun diyoruz kankiler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar.